Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu derste tarihlerle alakalı işlemler yapacağız. İlk fonksiyonumuz arkadaşlar S S date, yani sistem saatini bize veriyor arkadaşlar. Sorgumuzu çalıştırdığımızda tarihi, bugünün tarihini bize getirdi. Bir diğer sorgumuzda ise arkadaşlar çalıştırdığımızda sonuçlarla birlikte değerlendirmesini yapalım. Burada arkadaşlar şu anki zamandan e, date çıkarıp yirmi değerine böldük. E, ardından çıktığı hafta e, kolon isimlendirmesini yaparak bütün bunları Department kırk I D'sinin için yaptık ve sorgu sonucumuzda bir adet kayıt döndü. E, bunu elli yaptığımızda umarım kayıtlar çoğalacaktır. Evet arkadaşlar, kırk beş tane kaydımızı fetch etti. Bu şekilde arkadaşlar e, tarih fonksiyonlarını e, kullanıyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçelim. Select from dual tablosundan işlem yapalım. Yani altı ay sonrasını bize verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı ay sonrası için de e, gün kaybolmadan yine on birinci, sekizinci ayın on birini e, ekrana getirdi. Bir diğer örneğimize geçelim. S S date arkadaşlar e, bu şekilde kullanılıyor. Ve arkadaşlar e, bir haftaki bir sonraki cumartesi gününü e, bize vermiş oldu. Ayın on altısında, Şubat ayının on altısı. Bir diğer örneğimize geçelim. Select S S date diyerek from dual yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ise ayın son gününü bize verdi. Diğer bir örneğimize geçelim.
Tek tırnağı artık öğrendiğimizi varsayarak e, hatırlatmıyorum. Niçin kullandığımızı, nerelerde kullandığımızı. Sorgu sonucumuza birlikte baktığımızda arkadaşlar e, Şubat'ın beşi olduğu için ayın başına e, yuvarlıyor. Bunun dolayı başına yuvarlıyor arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçelim yine round'la arkadaşlar. Sorgu sonucumuzu çalıştırıp birlikte yorumlayalım. Burada ise arkadaşlar ayın on altısından önce olduğu için ayın başına yuvarlıyor. Örneğimizde diğer bir örneğimize geçelim arkadaşlar. Trunc fonksiyonunu kullanalım. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Hep yanlış yazıyorum. Kusura bakmayın. Burası iyi olacak. İyi olacak arkadaşlar. Tablomuzu yazmayı unutmuşuz. Yani hayali tablomuzu. Burada ise arkadaşlar on altısından büyük olsa bile yine aşağı değere yuvarladığını gördük. Son bir örneğimizi yaparak dersimizi sonlandıralım. Kopyala yapıştır özelliklerini kullanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yılın başına yuvarlamış oldu. Dersimiz burada sona erdi. Diğer bir derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.